Cevher'in son kaçtığı mekandan H T S izi var savcım. Onu araştırıyoruz.
Kimin?
Kullanat telefon. Aktif sinyal vermiş.
Büyük ihtimalle Cevher mekana telefon bıraktı. İdrisler içeri girdiklerinde telefonu buldular.
Cevher'in aradığı numarayı tespit edebildiniz mi?
Henüz değil ama buradan iz süreceğiz.
Bitirelim şu işi müdürüm. Artık sabrım kalmadı.
Merak etmeyin. Benim hiç kalmadı.
Güzel.
Savcım, Cevher'e kaçacak yer bırakmayacağız. Merak etmeyin.
Kolay gelsin.
Biz alıştık ama savcıyı terslemene gerek yok.
Öyle çıktı ağzımdan. Terslenmedim.
Peki emin misin?
Hmm.
Emin tabii. Değil mi usta?
Evet evet. Sıkın dişinizi ya. Şurada ne kaldı basıp gitmeme? Candan müdürüm.
Orasını Allah bilir komiserim.
Hmm.
Başkomiserim çıkalım, işimiz var.
Tabii müdürüm.
Mesut.
Hmm.
Canım. Ne olur.
Ne?
Yapma.
Ne yapmayayım ya? Hmm. Bir şey olmaz.
Oo abi sen burada mıydın? Hoş geldin.
Öyle bir uğradım. Ne var ne yok diye.
Avukat Nazlı'nın aracına G P S yerleştirdik. Onun takibindeyiz.
Cevherlerin son mekanda bir arama tespit ettik. Onun da izini sürüyoruz.
Ali'yi sen mi götürdün Rıza babanın evine?
Ee,
Dedem, var mı diyeceğim bir şey?
hmm, yok. Senin?
İyiliğin, sağlığın.
Hadi ya, o kadar mı?
Sağlık önemli. Sen bu ekibe lazımsın.
Ee, son günlerim. Herkes bakar başının çaresine. Hmm.
Hayırlısı. Kolay gelsin. Dışarıdayım ben.
Eyvallah. Abi otursana sen de. Ayakta kaldın.
Yok yok, gideceğim şimdi.
Mesut otur işte. Hadi.
Abi yeni bir şeyler var. Anlatalım. Sen de detaylara hakim ol.
İstemez detay falan ya. Çok bile kaldım, çıkacağım ben.
Ne istiyorsan onu yap da nereye? Hüsnü abileri bekleseydin bari.
Yok, onların işi uzun. Haberleşiriz.
Uzun tabii de gürültüsüz geçer inşallah.
Aslında ne kadar gürültü çıkarsa o kadar iyi.